Evet arkadaşlar, yeni videomdan herkese merhaba diyorum. Videom önüne çıktıysa beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın diyorum. Gündemimiz nedir? YouTube'da bir şey dikkatimi çekti ve izledim. Tostçu Yakup diye biri var. Büyük ihtimal TikTok'ta fenomen olmuş. Tost yapıyor, işte soğuk kahve yapıyor falan. Biraz da şiveli. Kendince gariban bir mahallesi var. Gariban bir bakkalı var. Gerçekten inanılmaz derecede üzüldüm ama çok da sevindim. Yani bu tarz bakkallar olması gerçekten nostalji yarattı bende. Birazcık da o beyninde sıkıntı olan arkadaşın yapmış olduğu tavırlar ve üsluplar kesinlikle hoşuma gitmedi. Ve gerçekten dün geceden beri sinir krizi içerisindeyim. Hala atlatabilmiş değilim. Kendince bir sistem oturtmuş bakkalına. Bir YouTuber var biliyorsunuz ki, Testo Taylan mıdır artık, tesbih midir artık, ne karın ağrısıysa ne haltsa. Bunu gerçekten YouTuber yapan millette de şu an e, belki o millet de tepkili olabilir. Gerçekten çok üzüldüm. Sözde bakkalı oraya çekmeye gidiyor. Ama tabii ki siz izleyince videoyu daha net anlayacaksınız. Mahalleden, işte insanlarından, kapı hep çocuklarla dolu. Bir tane çocuk var rahatsız, yirmi dört yaşındaymış ama biraz engelli, zihinsel engelli de olabilir. Ee, bayağı kilolu ve inanılmaz üzüldüm. Yani çocuklara çok üzüldüm gerçekten. O yaptığı tavır da hiç hoş değildi. Zaten videoyu izleyince anlayacaksınız. Oraya gidiyor, sözde bakkalı çekmeye. Nasıl tost yapılıyor onu çekmeye gidiyor. Adamı bakkalına girdiği andan itibaren adama bakışını göreceksiniz. Bakkalın içine bakışını göreceksiniz. Hani sen kimsin ya? Sen nesin? Sen hayırdır ya? Sen hangi boksun ya? Hani affedersin de yani sen nerenin boksun? Hani üstten üstten konuşmalar, üstten üstten tavırlar. Sözde adam tostuyla meşhur TikTok'ta. Sırf TikTok'ta adama yaptığı tostla ilgili hiç hijyenik değil diye yorumlar geldi diye adam tost yaptı, sen tostu çekiyorsun, yememek için kırk takla atıyorsun ya. Sen niye geldin oraya onu çekmek için o zaman? Bu aklı kim verdi arkadaşım? Sen öyle bir yere gidip o adamı orada rezil etmeye çalışmanın amacı neydi yani? Kesinlikle ruh sağlığı hiç yerinde değil. Bence kesinlikle araştırılsın. Adamın kendine göre bir mekanı var ya. Adamın kendine göre bir bakkalı var. Arka tarafı bulaşık yıkama yeri. Oraya geçiyor arka tarafı, hani bir geziyor bakkalın içine. Bulaşıkları yıkıyorlar orada. Oraya bakıyor. Kameramana işaret yapıyor. Hani sen de gel benim arkamdan diye. Diyor ki ne kadar temizmiş abi diyor. Dalga geçiyor. Çünkü tezgahın üstü domatesin suları akmış. Kameraman da yaklaşıyor, orayı çekiyor falan yani. Abi siz hayırdır ya. Adam tostu yapıyor. Tostu yaptıktan sonra buna tattırmaya çalışıyor. Yani diyor ki bir ucundan bir al bir bak diyor tadını.
Abi diyor ya benim midem rahatsız, ben istemiyorum ya. Böyle yapıyor.
Kapıda bir sürü çocuk var bakkalın kapısının önünde. Bir sürü çocuk. Onlara dağıtalım diyor. Kağıdın üstüne koyuyor tostları. Dışarı çıkartıyor. Çocuklara dağıtacak ya sözde. Size bahsetmiş olduğum engelli bir çocuk geliyor. İki tane almaya çalışıyor. İki tane almaya çalışırken kağıt yere düşüyor ekmeklerle birlikte. O tostların düştüğü yerin hemen arkasında çöp konteyneri var. Yani çöpün suları akmış yerlerde. O suyun üstüne düşmüş o tost ve o tostu aldı. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Kendisinin yemediği, kendisinin tenezzül etmediği tostu yemeyip çocuklara verdi. Ve en sonunda bir tane kız çocuğu geldi, aldı. Kıza diyor ki sen diyor Türk müsün diyor. Kız da dedi ki evet Türk'üm, tamam o zaman sen yiyebilirsin. Bakkala girdiği andan itibaren adama sürekli işte burada Suriyeli çok var değil mi? Fazla var değil mi? Anlaşabiliyor musun? Seviyor musun? Sevmiyor musun? Yani böyle Suriyelilere karşı bir e, şeyi var çocuğun. Yani tamam evet hiçbirimiz istemiyoruz. Tamam okey evet bunda haklıyız zaten ama sonuçta çocuk yani. Çocuk senden tost alıyor yani Suriyeliyim dese ne yapacaksın yani tostu vermeyecek misin? Şey mi diyeceksin, Suriyelisin sen defol git mi diyeceksin, ne diyeceksin? Yani burada çocuk söz konusu. Sen ne cins bir insansın arkadaşım ya. Yani sana kim o aklı verdi oraya git o mahalleye, zaten biliyorsun nasıl bir mahalle olduğunu değil mi az çok? O adamın nasıl bir insan olduğunu biliyorsun, yerini biliyorsun ve sen oraya onu aşağılamaya, rezil etmeye neye gittin yani? Bence Dilan Polat'ı boş versinler. Bence bunu bir an önce araştırmaya alsınlar. Bu çocuğun ruh sağlığı kesinlikle iyi değil. Demek ki işte para adamı bozuyor derler ya. Demek ki bunu bozmuş. Gerçi bunun bozulacak bir yeri de yok. Çünkü ne kıyafetini harcıyor, görünüşünü harcıyor. Var yemezsin yani, anladın mı? Bu var yemezlik içinde bu şovun nedir senin? Benim gerçekten izlerken dilim tutuldu ya, nutkum tutuldu ya. Adama bakkala girdiği andan itibaren bir aşağılayıcı sözler. Hele ki o yere düşen o tostu, su yani çöp suyunun içine düşen o tostu geri alıp bir şey olmaz bir şey olmaz deyip tekrar çocuklara vermen. Aslında ne yapacaksın biliyor musun? O yere düşen tostla bunu bir tokat manyağı yapacaksın.
Alessandro.
Sonra bunu ağzına tıkacaksın bütün tostları. Sonra yiyecek işte. Senin o çocuklara olan zaten tavrını belli ediyor. Hele o kız çocuğuna. Suriyeli misin? Evet Suriyeliyim. Vermeyecek misin? Bence bu videoyu izleyen herkes benim gibi düşünecek. Buna yüzde yüz eminim. Lütfen videoyu izleyin. Çocuklara olan davranışı, bakkala girdiğinden itibaren adama olan davranışları, bakışları, küçümseyici tavırlarını herkes fark edecektir diye düşünüyorum. Eğer fark etmeyip yorum yapmıyorsa da ben o insanın vicdanından da şüphe ederim. Onun insanlığından da şüphe ederim. Sen oraya niye gidiyorsun? Adamın tostunu çekmeye değil mi? Adamın tostunu çekerken adam sana kaç kere diyor ki bir tadına bak. Sen tadına bakmayıp tenezzül etmediğin şeyi çöpün içine düşüyor, suyun içine düşüyor, onu çocuklara veriyorsun ya. İnşallah o tosta, o yere düşen o tosta muhtaç kaldığım gün gelir ve o tostu gerçekten ararsın. Diyeceğim başka hiçbir şey yok. Böyle ırkçılık, din, dil ayrımı yapan insanlardan da nefret ediyorum. Çünkü burada çocuk söz konusu, bir yetişkin değil ve aç bir çocuk söz konusu.
Allah nasıl biliyorsa artık seni öyle yapsın. Geldiğin yeri unutmuşsun. Sana hatırlatırlar. Geldiğin yere geri dönersin. İyisiyle kötüsüyle bir video yapıyorsun. Bir YouTuber'lık yapıyorsun. Aşağılar gibi davranıyor olman, o çocuklara da farklı gözle bakıyor olman senin nasıl karakterde, nasıl kişiliksiz bir insan olduğunu gösteriyor. Onun ruh sağlığının da kesinlikle yerinde olduğunu düşünmüyorum. Beyinsel olarak bir sıkıntısı var. Buna yüzde yüz emin olduğum videoyu izledikten sonra. Ya dünden beri o kadar elim ayağım titriyor ki size anlatamam ya. O kadar çok sinirlendim ki videoyu izlediğim andan itibaren sonuna kadar o kadar çok sinirlendim ki ya. Abi sen kimsin ya? Hayırdır ya? Ben eminim ki bunu bu zamana kadar izleyen insanların gerçekten bu videoyu izledikten sonra eğer vicdanları varsa, eğer içlerinde birazcık insanlık kaldıysa buna tepki göstereceklerine eminim. Ben başka bir şey söyleyemiyorum, diyemiyorum. Çünkü artık dilimin nutkum tutuldu izledikten sonra. Kadir Hoca'nın yorumu da çok güzel. Onun da videosunu izledim. Gerçekten çok haklı, çok doğru söylüyor. Az derecede ırkçılık, din dil ayrımı yapılmış. Hele ki çocuklara karşı, hele ki. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Video ile ilgili yorumlarınız varsa lütfen yorumlara bırakın. Beraber konuşalım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.